Konumuz arkadaşlar biraz harf, biraz da onların mantığıyla oluşturulmuş toplamlar, çıkarımlar, çarpımlar, bölümlerden, yani dört işlemden ibaret bir olay. Ha, bazen bu soruları çözerken basamak analizinden ya da matematikten, e, matematikteki bazı e, durumlardan yararlanmak isteyeceğiz. Onlara da hep her şey açık olacak. Şimdi yalnızca tasvip etmediğim tek bir olay var. Bu sayılarla genel yeteneğin üçüncü bölümü dediğimiz harflerle nitelendirilen harflerle nitelendirilen bu e, işlemlerde ne yapacakmışız? Kesinlikle bir sayı olasılık noktasında sayılar verip bu soruları çözmeye çalışmayacakmışız. Bu hem büyük bir zaman kaybı olur, hem de sayılar basit olduğunda belki işe yarayabilir ama sayılar biraz karmaşık olduğunda bir çarpma bölme işleminde kesinlikle işe yaramayacaktır. Şimdi olayımız ne? Normalde şudur, harflerle nitelendirilen bu dört işlemler. İşte yedi, yedi, A. Bunların hepsi bir rakamı ifade ediyor değil mi? yedi ve yediyi biliyoruz. Buradaki A harfimiz bir rakam. Onu unutmayacağız. Yani sıfır ile dokuz, yani telefon tuşlarımızdaki o rakamların hepsi normalde burada A, B, C, M gibi, K gibi, L gibi harflerle ifade edilmiş. Bazen bunların e, kendisini soracaklar bize. A neye eşittir, B neye eşittir, C neye eşittir gibi. Bazen de bunlarla ilgili bir bağıntı soracaklar. İşte A artı iki B neye eşittir ya da üç A eksi iki B bölü B neye eşittir gibi. Şimdi ilk sorumuz şu. A, A yedi. Çıkarma işlemimizmiş. bir C B kalmış. Evet. Bizden burada A artı B'nin cevabını istiyor. Şimdi sorular üzerinde bunların mantığıyla ilgili bir çalışma yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi yaptığımız olay nedir? yedi A'dan kesinlikle büyüktür. Neden? Çünkü çıkarma işleminde üstteki rakamımız ne olması gerekiyor? Alttaki rakamdan büyük olması gerekiyor. Peki yedi ile A arasındaki farkın ne olduğunu biliyoruz biz. bir olduğunu biliyoruz. Doğru mudur? Neden biliyorum? Çünkü buradan buraya herhangi bir gidişat söz konusu değil. Hani eğer buradaki sayı A'dan küçük olmuş olsaydı buradan bir alacaktık. Ama şöyle bir durum söz konusu olmamış. Peki A'dan yediyi çıkardığımız zaman ne olacak? Aradaki fark bir ise kesinlikle ne olacakmış? Küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı çıkardığımızda aradaki fark dokuz olacak imiş. Çünkü A'nın burada altı olduğu gerçeği var. Hani basitten başlıyorum ilk başta soruya. altıdan yedi çıktığı zaman ne olacakmış? dokuz. yediden A'dan yedi çıkmayacağı için yediden A'ya bir gidecek. Burada dolayısıyla altı kalacak. altıdan A çıkacak. C'nin sıfır olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Ondan sonrasında yediden A'yı çıkaracağım. bir bulacağım. Demek ki bu toplamımız neymiş? altı artı dokuz on beşe eşit imiş. Şimdi soruya böyle başladım. Size bunun mantığını göstereceğim. Atıyorum. K, L, L, M. Çıkardık. Bir, şuradaki sayıyı bulalım. Bakın. K ile L arasındaki fark normalde kaçmış dersek bir değildir kesinlikle. Neden? Çünkü K her zaman L'den büyüktür çıkarma işlemine göre. Peki ondan sonrasına baktığımızda L'den şöyle yapacağız. K yapacağız burayı. L'den K çıkamayacağı için K'dan L'ye bir on alacağız. Doğru mu? bir bir alacağız. K'nın değeri bir eksilecek. K'nın bir eksildiği için değeri K'dan L çıkmış bir kalmış. Normalde K ile L arasındaki fark kaçmış? ikiymiş diyeceğiz. İlk başta tespitimiz bu noktada olacak. Peki K ile L arasındaki fark iki ise küçükten büyük çıkacağı anlamda farkımız ne olacak? Her zaman sekiz olacak. Bu rakamsal değeri ne olursa olsun bu gerçek değişmez arkadaşlar. Bakın büyük sayı ile küçük sayı arasındaki fark iki ise küçükten büyüğü çıkardığımız zaman şu pozisyonda ne olacakmış cevap? sekiz. Bunun hiçbir sayı verilmesin bile şuradaki aradaki farkları bildiğimiz sürece bu gerçeği değiştirecek bir sonuç elde etmeyiz. Bakın şöyle diyelim. K altı L'nin de dört olduğunu bul. altmış dörtten kırk altıyı çıkaracağız. Şuradaki pozisyon gibi. Ne oldu? dörtten altı çıkamayacağı için buraya bir geldi. on dörtten altı çıktı. sekiz kaldı. beşten dört çıktı. bir kaldı. Alın başka bir örnek. K ile L arasındaki fark iki olsun. sekizden altı. seksen altıdan altmış sekizi çıkaralım bu sefer. Değil mi? K, L ve L, K şeklinde yazdım. altıdan sekiz çıkmayacağı için bir geldi. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. yediden altı çıktı. bir. Herhalde anladık değil mi? Yani bu gibi durumlarda eğer fark iki ise büyük sayı ile küçük sayı arasında küçük sayıdan büyük sayı çıktığı zaman ne olacakmış? sekiz. Şimdi geçiyorum. K ile L K arasındaki fark bu sefer iki olmuş. Acaba bu A sayımız neye eşit? Şimdi arkadaşlar Bir iki örnek sonra daha iyi idrak edeceksiniz. Bakın. K'dan L yine çıkamayacak. L'den K yine çıkamayacaktır. Buradan bir alacağız. K ile L arasındaki fark aslında burada iki gözüküyor ama K ile L arasındaki fark kaçmış? üçmüş. O zaman küçükten büyük çıkacağı zaman farkımız her zaman yedi olacaktır. Demek ki bunlar sistematik olarak büyükten küçük arasındaki fark iki ise ona tamamlama şekline gidiyoruz. Bakın. K ile L arasındaki fark üç ise L ile K arasındaki fark ne olacakmış? Her zaman yedi. Örnek verelim. beş ile iki. Aradaki fark üçtür değil mi? Bu K, bu L olsun. elli ikiden yirmi beş çıktı. Bakın buradan buraya bir geldi. on ikiden beş çıktı yedi. dörtten iki çıktı iki. Gördüğünüz gibi şuradaki cevabımızı buluyoruz. Hiçbir şekilde değişmez. Peki bunları örnek alarak diğer her türlü sorularda bu pratik yöntemi ne yapabilirmişiz? Kullanabilirmişiz. Mesela diyelim ki K ile L K arasındaki fark şu şekilde olsun. Çıkarım farkı. Bakın K ile L arasındaki fark normalde neymiş? dört imiş. Tekrar ediyorum. Neden? L'den K çıkamayacağı için buraya bir gitti. Aslında dört olan fark ne olmuş? üç olmuş. Şuradaki çıkarmayı göz önünde bulundurun. Demek ki L ile K arasındaki fark kaç olacakmış? altı. Demek ki A yerine direkt neyi koyabilirmişiz? Rakamlar ne olursa olsun altıyı koyabilirmişiz. Geldim. K ile L, L ile K arasındaki fark dört olduğunu düşünün. Bu sefer K ile L arasındaki fark kaçmış? beşmiş diyeceğiz. Aynı olay burada da söz konusu. bir geldi buraya. L ile K arasındaki fark kaç olacakmış o zaman? Evet, kaç olacakmış? beş olacakmış. ona tamamlıyoruz. İşte örnek. Aradaki fark beş olduğunu düşünün. altı ile bir. K altı, L bir. altmış birden on altıyı çıkarıyorum. altıdan bir gitti. Buraya on bir eksi altı beş. beş e, eksi bir ne olacak? dört olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu süreç bütün sayıların arasındaki farka göre ne yapıyormuşuz? Hepsini ona tamamlayıp geliştiriyormuşuz. Birinci pratik örneğimiz bu. Yani birinci mantık noktamız bu. Burada sayı vererek yapacağımız işlemlerde ne yapacakmışız? Kesinlikle sayı verme durumu olmayacakmış. Bakın aradaki farklara göre ne yapıyormuşuz? İşlemimizi yapıyormuşuz. İyi akşamlar Eslem. Peki. Eslem Hanım, teşekkür ederiz dersimize katıldığınız için. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki <clears throat> demek ki I Q dediğimiz olay bu harfsel ifadeler, yani rakamları temsil eden harfsel ifadeler de bu şekilde gelişiyormuş. Bunu iyi idrak edeceğiz. Birincisi konu bu. İkincisi, şimdi bu tip toplamlarda K ile L efendim A ve B gibi iki basamaklı bir sayıyı oluşturuyor. Tamam. Şimdi bu gibi sorularda yapacağımız olay şu. Pratik anlamda düşünün. K ve L'nin ben birer rakam olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Biliyorum. Bir. K ve L'nin maksimum değeri ne olur? Eşit olduğunu düşün. K ve K olsun. Maksimum dokuz ve dokuz olacaktır. Demek ki bu iki toplamın sonucu onlu bir sayı olacaktır. A yerine kesinlikle o zaman ne koyabilirmişiz? Kesinlikle bir. Demek ki bu durumlarda kesinlikle iki sayının toplamı ikili bir sayı, rakam ile başlamayacakmış. İkinci pratik yöntemimiz de bu. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözdüğümüzde bunları nasıl yönlendirdiğimizi daha iyi öğreneceksiniz. Mesela birkaç soru yazacağım şimdi tahtaya. Bakalım bunları nasıl kullanmışız. Onu görelim. Artı bunlardan sonra eğer şey yaparsak, zaten o kadar zor bir konu değil ama içinde hafif neler var? Pratik yöntemler var. Bunları eğer çözersek çok rahat ederiz böyle bir sorularda. Mesela diyelim ki ikinci sorumuz dört K L L K ile toplanmış. Hep çıkarmadan bahsettik. Biraz da toplamdan bahsedelim. M gibi bir sayı oluşmuş. bir. Üçüncü sorum A B A beş A B gibi bir sayıdan çıkmış. bir C dokuz. C'nin değeri isteniyor bizde. Burada da M'nin değeri isteniyor arkadaşlar. Dördüncü sorum üç K P P T ile toplanmış. dört yüz elli altı gibi bir sayı oluşmuş. T eksi K'yı istiyorum buradan. Evet. Beşinci sorum. K M M K gibi bir sayıdan çıkmış. L beş gibi bir sayı oluşmuş. L'nin değerini istiyoruz. Kaçtır diye. Evet. Altıncı sorumuz.
A B'den çıkmış. B. B C'den çıkmış. C. A C'den çıkmış. D. E ile C'yi çarpmışız. Yine D oluşmuş. E'nin değerini istiyoruz. Yedinci sorum. A ile B'yi toplamışız. yedi. C ile D'yi toplamışız. üç. B ile D'yi toplamışız. A. A çarpı D artı B çarpı C'yi istiyorum. sekiz. A B B C C D topladık. bir C D. B A C B ile toplayınca ne eşit olacaktır? Onu istiyoruz. dokuz A B C D E F toplamışız. yedi yüz elli altı. A B C D E F çıkarmışız. üç yüz yirmi dört. Ya da üç yüz yirmi dört olmasın da üç yüz kırk iki olsun. Evet. A artı B artı C'nin değerini istiyoruz. <clears throat> Evet, devam edeceğiz. Gerk. Evet Samet. Hocam ilk derste çözdüğünüz tarama testi ne zaman gönderilebilir? Bu hafta içinde göndereyim sana onu Asiye. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci soruya şöyle bir bakalım. Bir toplam işlemi dört K L L K. Dediğim gibi bunlar birer rakam. Yani telefon tuşlarındaki sıfırdan dokuza kadar gördüğümüz nelerdir? Sayısal ifadeler. Şimdi rakamlar bir araya gelerek zaten sayılar oluşuyor. Rakamların hepsinin bir özelliği var. Nedir?
Tek basamaklı bir. İkincisi dokuza kadar iki, sıfır da dahil olmak üzere aldıkları değerler. Şimdi bir bakalım. Şimdi şu K ile L toplamından dolayı buraya ne gelmiş? bir, on gelmiş değil mi? dört elde varmış bir, ne olmuş? beş olmuş. Demek ki K ile L'nin toplamına ben ne diyebilirim? Ne diyebiliriz? on, dört veyahut da on üç diyebiliriz. Doğru mudur? Neden? on üç olduğunda söz konusu edelim. Şuradan şimdi eğer buranın cevabı onlu bir sayı ise buraya da gelecek olan cevap ne olacakmış? on üç. Neden dolayı? L ile K'nın toplamı on üçmüş, iki. on üç olduğu için buradan buraya bir gelmiş. Aynı toplam burada da söz konusu on üç, bir daha gelmiş on dört. Elimizde var bir. dörde bir eklemişiz. Ne olmuş? beş olmuş. Ha, buradan bize M'nin cevabını istemişler. M'nin cevabı da bundan dolayı kaç olacakmış? üç olacakmış. Hani şurada bahsettiğim konu neden? Şu dördün üzerine bir bir gelmiş olması demek K ile L'nin toplamının onun üzerinde bir sayı olması demek arkadaşlar. Anlaşıldı? Peki. Üçüncü soruya bakalım. Bakın bu bir çıkarma işlemi. A'dan beş çıktığında bir kalmış. Acaba A'nın değeri B ile farkı neye eşitmiş? Hani demin gördüğümüz bir konu vardı. Neydi o? Benim size gösterdiğim. Küçük bir sayıdan büyük bir sayının çıkması, bu dokuzun olması ne demek? <coughs> Hangi sayıdan e, herhangi bir sayı çıkacak dokuz olacak? Tabii ki B'nin A'dan büyüklüğünü gösteren bir olgu bu. Yani kesinlikle B A'dan neymiş? Büyükmüş. Peki A'dan B çıktığında dokuz kalması ne demek? A'ya buradan bir bir gelmesi demek. Herhangi bir şekilde işte atıyorum on birden iki çıktı, şu kaldı. Şundan şu çıktı, bu kaldı gibi. Mesela on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. Ya da on dörtten beş çıktı, dokuz kaldı. Bu şunu göstermiyor mu? A ile B arasındaki fark kesinlikle neymiş? bir imiş. Ama B daha büyük bir sayı olduğu için B eksi A yazalım onu. B eksi A kesinlikle neymiş? bir imiş. Neden? A daha küçükmüş ki A'dan B çıktığında kaç kalmış? dokuz kalmış. Şimdi bunu biliyorum ben. bir. İkincisi B'den A büyük olduğu için C kesinlikle ne olacak?
Buradan buraya gitti. B ile A arasındaki fark bir iken eğer buraya bir gittiği zaman ne oldu? Bu da A'ya eşit oldu. Neden? Çünkü B ile A arasındaki fark birmiş zaten. E, bu bir farkı da buraya gönderdiğimiz zaman şu çıkarma işlemini yapmak için B ile A arasındaki fark o zaman ne olacakmış? sıfır olacakmış. Demek ki C'nin değeri sıfırmış. Anlaşıldı mı?